Evet. Ben Rıza babayım. Şimdi bugün de iş bitti. Neyse bari bir markete girip alışveriş yapalım değil mi Ömer?
Evet olur. Hadi gelelim. Geldim. Atla arabadan.
Evet hadi geldik Ömer.
Tamam.
Şimdi şuradan gelelim.
Merhaba. İstediğini alın.
Merhaba.
İstediğinizi alın.
Sen nasıl marketçisin? Düzgün konuş. İnsana biraz güler yüzlü ol. Hem şu kapıları da kapat. İnsanlara çürük bal satıyorsun.
Tamam kapatırım.
Bu çürük değil. Beğendim. Alırım ben.
Ne diyorsun sen? Sen nasıl bir dükkan sahibisin?
Dükkan sahibiyim. Çalışıyorum işte.
Çikolata yahu.
Neyse. Gel birer tane çikolata alalım.
Ben aldım. Muz aldım.
Ondan sonra ben bir pizza alayım.
Tamam, istediğinizi alın. Hadi.
Doritos alayım.
Sizi bekleyemem ben.
Neyine bekleyemiyorsun? Sen nasıl dükkan sahibisin?
Dur şunu. Kapat. Kapat.
Ondan sonra şuradan bir tane dondurma alayım.
Hadi.
Dondurma.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu dükkan sahibi normal bir dükkan sahibi değil.
Tamam değil. Biliyorum.
Hadi ya. Alın alacaklarınızı.
Aldık aldık. Ücret de ödemeden gidiyoruz.
Neden?
Dur ben kartımı ben öderim kanka, ben öderim.
Tamam bekle. Cebimden kredi kart. Bekle ben ödüyorum bile.
Dedim ben de aldıklarımı ödeyeyim.
Tamamdır ödedik.
Dur ben
Hadi
Hadi
de. Bu benden
gidiyoruz biz.
yürüyün gidin.
olsun.
Yürüyün gidin mi dedin sen bana?
Yürüyerek mi gideceksiniz, arabayla mı gideceksiniz?
Şimdi insan adam gibi konuş benimle.
Bankadan.
Yoksa bunu kafanda bulursun.
Neden? Anne!
Kanka bir şey diyeyim mi?
Yardım edin.
Hadi gel biz gidelim.
Kanka ben bankadan para çektim de.
Siz gidin.
Kanka dur şimdi. Bunun iş çıkışını bekleyelim. Şimdi şurada saklanıp iş çıkışı geldiğinde onu takip edelim. Şimdi arabadan in, araba burada dursun. Kanka gel kanka.
Öf ya.
Kanka gel.
Gidiyor gidiyor.
Evet işi bitti.
Dur, yanlış yoldan gidiyordum değil mi ben?
Buraya gel.
Gel şurada saklanalım, onu izleyelim.
Şuraya gideyim. Şuradan gizli yerime girip işlerimi yapayım.
Peşindeyiz. Şuraya saklanayım. Nereye gidiyor bu? Gel. Burası da neresi?
Kaldır elleri polis.
Ne oldu? Ne yaptım ben?
Burası özel ajansın mekan alanı. Sen burada ne iş yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Sadece geldim.
Neden geliyorsun? Sende bir gariplik var zaten, anlamıştım. Kanun namına tutuklusun.
Hayır.
Evet.
Ya tamam.
Tutuklusun. Bunu şöyle tamamdır. Yürü. Yürü.
Nam nam nam.
Sakın kaçmaya çalışma. Anında elektroşok atarım sana. Yürü. O taraftan değil. Dur. Bekle. Bekle burada. Ömer onu tut. Kaçmasın hiçbir yere.
Gel lan buraya.
Hiçbir yere kaçamazsın. Elektroşok.
Kabul et onu. Kabul et.
Tamamdır. O orada kalır 5-6 dakika. Hareket edemem.
Yardım edin.
Şimdi o şokta.
Yardım edin.
Onun çıkması uzun sürer, merak etme. Öyle hemen çıkamaz.
Yardım edin.
Ben de şuradan polis arabamla birlikte geleyim ya. Şuraya koyayım. Aha da burada.
Su sıkayım da.
Ah, kurtuldum.
Bak kaçıyor ya. Lan, gel lan buraya. Polis kanka kaçıyor bu.
Bekle. Ben onu şimdi arabayla çekeceğim. Aha da geldi. İnemezsin.
Hayır.
Gel buraya. Bir dahakine hemen kapıları kilitleyeceğim. Ellerinde kelepçe varken hiçbir şey yapamazsın. Kapılar kilitlen. Kapıları kilitleyeceğim. Hayır, gidemiyorum.
Alo kanka, iyi misin?
Kaçmalıyım.
İyiyim, iyiyim, gidiyorum.
Tamam.
Şuradaki eve girmeliyim. Kaçmalıyım.
Kapılar kilitli. Çıkamazsın.
Hayır. Kapıyı kilitlediler.
Kanka bekle, geliyorum. Ömer.
Dur dur.
Gel bin yanıma.
Aa,
Çabuk. Bu suçluyu hapishaneye birlikte götürmeliyiz. Çünkü birlikte yakaladık.
yardım edin. Beni hapishaneye götürüyorlar.
Arabayı hemen şuraya çapraz park yapalım.
Ben bir şey yapmadım.
Kesin yapmamışsındır. Ajansının gizli yerini sadece polisler biliyor.
Neden ya?
Çünkü özel ajans. İn. Takip et beni.
Kaçmalıyım.
Dur ben kameraya bak.
Tamam. Tamam.
Yürü.
Çok vurma da.
Dur, marketi izleyebiliyoruz artık.
Gel.
Kamera buraya bakıyor. Kardeşim kamera buraya bakıyor. Bir daha yapamaz çıktığı zaman. Geç hapishaneye. Geç.
Geç buraya gir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videonun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız lütfen biraz like atın. Daha doğrusu atmasanız da her türlü gelecek.
Çekilin yoldan.
Bir dahaki videoda bakalım marketçi yine ne işler yapacak. Polisimiz Rıza Baba nasıl onu yenecek ve Ömer nasıl Rıza Baba'ya yardım edecek.
Çekilin yoldan.
Arkadaşlar Ömer'in sesi gelmediyse ben bakacağım ona. Gelmediyse bir dahaki videoda düzeltmeye çalışacağım.
Ali kumandan iyi misin?
Evet.
Arada sıkışamıyorsun, yazık kafana.
Evet arkadaşlar. Bu kadar.
Bugün bu kadar.
Video bitti. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.